Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videonun başında ve kapağında gördüğünüz gibi kayıtlarla ilgili kısa bir şekilde bahsedeceğim. Önemli video, lütfen sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar geçelim videomuzun konusuna. Biliyorsunuz ki kayıtlar başladı. üçüncü dönem sınav kayıtları bunlar. Yaş şartı var. iki bin beş otuz Haziran ve öncesi doğan herkes bu sınava kayıt yaptırıp girebilecek. Sınav nasıl olacak şu an için belli değil. Onu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar kayıtlar yirmi dokuz Nisan'da sona erecek. Yani artık başladı. Sizler kayıt yenileyebilirsiniz. Ama yirmi dokuz Nisan'da sona ereceği için lütfen son güne bırakmayın. Eğer ki vaktiniz varsa ve bütçeniz varsa yirmi dokuz Nisan'a kadar, yirmi dokuz Nisan'a kadar sizler kaydınızı yenileyin ki daha sonra herhangi bir sorun yaşamayın. Şimdi geçelim videomuzun diğer konusuna. Kayıt yenileyenler dikkat. Evet, videonun başında bununla ilgili bahsettim. Bununla ilgili bir başlık açtım. Arkadaşlar eğer ki sizler kayıt yenilediyseniz hemen oraya aktif düşmez. Yani kayıt yenilediğiniz tarih düşmez. Çünkü bunun bir güncelleme zamanı var, zamanı var. Bunun bir düşme zamanı var. Bu da yirmi dört saat içerisinde, yani bir gün ya da en geç iki gün sonra <coughs> oraya sizlerin kaydınızı yenilediğinize dair tarih düşer ve öğrenci durumunuz aktif olur. Şu an silik veya donuk gözükebilir. Fakat dediğim gibi kayıt yenilediğiniz zaman, örnek veriyorum bugün kayıt yenilediniz. Yarın ya da en geç diğer gün oraya öğrenci durumunu aktif yazar ve kayıt yenilediğiniz tarih orada gözükür. O yüzden herhangi bir sorun yok, herhangi bir problem yok demektir. Şimdi arkadaşlar geçelim videomuzun son kısmına. İlk kayıt neden yok? Arkadaşlar ilk kayıtlar ya da açık lise, şey, örgün eğitimde açık lise geçişler birinci dönem ve ikinci dönem sınavında olur. Üçüncü dönem sınavında ve ek sınavda olmaz. O yüzden ilk kayıtlar Eylül ayında ya da Ekim ayında başlayacağını düşünüyorum. Yüksek ihtimalle o tarihlerde başlayacak. Yani birinci dönem sınav Aralık'ta olacağı için Eylül Ekim gibi başlar. Aralık'ta, Aralık'ta sizler ilk açık öğretim sınavına giriş sağlarsınız. O yüzden ilk kayıtlar üçüncü dönem ve ek sınavda olmaz. Birinci dönem ve ikinci dönemde olur. Bunu belirtmiş olalım. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda tekrardan burada görüşmek üzere.